Yeryüzüne bir melek tanesi süzülerek geliyor şu an. Bir saniye bekleyin. Ay çok güzel süzülüyorum. Selam. Evet arkadaşlar, bugün inanılmaz keyif alacağınız bir video ile karşınızdayım. Şimdi markete gittim ve sizler için marketten jelibonları topladım. Şimdi ben bu jelibonlarla ne yapacağım? Hiçbir şey yapmayacağım arkadaşlar. Video bu kadardı. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Şaka! Yine dahiyane bir fikir arkadaşlar. Bütün jelibonların hepsini birbirine karıştıracağım. Ve bunun sonucunda bakalım ne elde edeceğim. Bunu merak ettim. Çünkü dünya üzerinde başka merak edilecek bir şey yok. Bunu merak ettim. Söyleyeceklerim bu kadar. Alıştım gitmelere ya. Bakalım bu şekerler, jelibonlar tek başına çok güzeller. Birleşince de çok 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 güzel olabiliyorlar mı? Bunlara şahit olacağız. Bu keyifli videoya başlamadan önce videoya like atmayı, yorum atmayı ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. O zaman ladies and gentlemen'ı hemen bilim görlüğe adım atıyoruz. Çok güzel attım. Çok güzel. Evet arkadaşlar, videoda ihtiyacımız olan malzemeler sayıyorum. Jelibon ve tencere. Yani bildiğiniz üzere jelibonları paketlerinden çıkartacağım. Tencereye koyacağım. Onun için tencereye ihtiyacım var. Ben ilk etapta tencerenin içine birazcık su katacağım. Azıcık. Onu da ısınmaya vereceğim. Ki jelibonları atacağım ya, yapışmasın tencereye. Yazık, günah. Bir dünya para verdik. Alıyorum bu suyu. Başımdan aş. Şaka. Bir beş dakika sonra açmayı düşünüyorum. Jelibonları buraya ilk önce bu tabağa alacağım. Hepsini birlikte atmayı düşünmüyorum arkadaşlar. Ne gerek var? Ben çünkü şekerleme çok severim. Jelibon çok severim. Bunları sonradan <laughs> yerim ben abi yani. Ne gerek var? Müsriflik. Zaten abi donduracağız ya bunu. İki yalayacağız yani. Yazık, günah. <laughs> Cimriliğimi her videoda sergilerim. Sergilerim. İlk jelibonumuz ekşili. Ben ekşili çok yemem açıkçası. Şöyle bir iki tane. Hadi, hadi tamam. Evet, bu da normal jelibon. Portakallısı var ya. Adamı mahvediyor adama. Ben bunlara çocukken hastaydım. Şuna bak, hamburger. Olduğu gibi. Birazcık da açıkçası yemeğime sevgi katmak istiyorum. Hatta bir tane daha katmak istiyorum. Yumurtayı çok severim. Yumurta da atmak istiyorum. Bunu yemek istiyorum. Ben şeyi sevmiyorum abi. Jelibonlarda bu açık sarımsı var ya, yemin ediyorum sanki bulaşık deterjanı yiyorum ya. Öyle bir çirkin tadı var. Bir de neydi?
Bak şeffaf bak. Bu bulaşık deterjanı gibi bunun tadı. Bir de şu. Bu da çok sivri bunun tadı. Ama diğerleri enfetül şahane. Ve tofita. Ben bunları yiyemiyorum artık. Yani dişime çok pis yapışıyor bunlar ama böyle bak tadı madı falan kokusu çok güzel bunun ya. Çocukluğumda çok yiyordum bunu ben. Bende de cimrilik bari bir iki tane daha at Aslı. Bu kadar da değil. Öküzlük yapma. İlk bilmiyorum biliyor musunuz? Jelibonları araya getirip de nasıl bir tat çıkacak falan diye bunu kim yapmış biliyor musunuz? İlk dünya üzerinde. Iğdır'da Remzi Paşa diye bir adam varmış. Ve kalkmış yatağından. Bütün jelibonları karıştırmak istiyorum demiş. Hemen gitmiş kuru yemişe. Almış bütün jelibonları evine gitmiş. Karıştırmış falan böyle. Tatmış. Öyle yani hikaye bu. Evet bu benim yine çocukken hasta olduğum o diğer şeyden. Şuna bak ya. Şunun bak şunun tadı ayrı güzel. Bunun tadı ayrı güzel ya. Beni çıldırtıyorlar ya. Neymiş bu? Tropi Frutti. Bunu, bu Tropi Frutti'yi hiç yemedim. Hiç yemedim açıkçası. Bu güzel kokuyor da dokusu hoşuma gitmedi bunun ya. Neymiş bu? Süper jeli. Orman meyveleri aromalı. Ay vallahi bugün de canım ne orman meyvesi çekiyordu. Çok iyi oldu. İyi denk geldi. Tamam. Atıyoruz. Evet, bir diğeri de şöyle gökkuşaklı, yine ekşili. Kız çık. Ne yordun beni be. Evet. Üç tane daldırıyorum. Bu ne? Bunu hiç yemedim. Kübix. Bakalım. Oo. Oo. Bunu var ya ben yersem bunu var ya. Aşırı tatlı. Aşırı yoğun tatlı ama ilk böyle hohla kokladığınızda bir tane sakız vardı. Big Bubble'ın ama en eski sakızlarından böyle. O kokuyu. Big Bubble mı? Evet, Big Bubble. Pembelisi. Onu veriyor size ilk etapta. Bütün hepsinin karışımı. Oh. Bir diğeri de o yine benim çok sevdiğim çocukken. Bunları da atalım. Ay kolalı varmış. Bunu atmam. Bunu yerim. Bunları da atayım pizza dilimlere. Ay bunları ne yemücüklerdik ya. Şimdi yapacağım zaten. Çilekli mi yesem? Yoksa yeşil elmalı mı? Ben karpuzlu alayım. Şunları da koy- koyalım. Bir dakika şunu da yiyeyim bir. İki açayı oynamaz.
Açoyu oynamaz. Bu kadar. Ay kağıda attım ya. Hmm. Sevmedim karpuzluyu. Bunu sevmedim. E, ı-ı. Portakallı var mı ya? Evet portakal, bunu bir yiyelim. Ağzımız tatlansın. Bunu ağzımın tadı bozuldu. Hiç çocukluğumdaki gibi değil ya. Böyle değil yani bu. Bu değildi bu bunun tadı. Portakallı bile kötü. Aynı şekerin gaza gelmişim, onu da almışım. Farklı markayı. Bu ne kız? Tavuk bulyona benziyor bu. Şimdi şu ısıtma, şu ısıtmayı suya verelim diyecektim. Şu suyu ısıtmaya verelim. Doğru kurdum cümleyi. Tamam. Bir düşündüm. Evet, jelibonlarımızı hazırladık. Cimrilikte. Google'a cimri yazdığınızda ben çıkacağım yakında, hissediyorum. Yani gerek yok abi. Devir tasarruf devri. Ekonomi ne ay farkındaysanız yani yapacak bir şey yok. Bakın suyumuz ısınmaya başladı. Artık suyumuz ısınmaya başladı. Suyumuz ısınmaya başladıysa ben yavaştan bunları atacağım. Daldırıyor ring. Ben ama bu ocağı bir kapatayım. Su kaynadı zaten. Bizim suyumuz kaynadı arkadaşlar. Evet, ilkini attım. Bakalım. Ay hepsi çaresiz çırpınışlar. Şeyde gibi hissettim, bu ahtapot videoları var ya, vardı ya, canlı canlı atıyorlardı. Öyle hissettim. Elime de sıçrayacak diye bir şeyim ha. Allah. Sıcak su sonuçta. Ay bunu da koymuş. Ay attım yanlışlıkla o bulaşık deterjanına benzeyen jelibonu ya. Bence biz bunu kapatmakla hata ettik. Daha doğrusu biz kapatmadık arkadaşlar. Ben kapattım. Ve ben hata ettiğimi düşünüyorum. Hı. Kız kitledim, ocağı kitledim. Allah beni kahretmesin. Kaynayın! Ay biraz biraz erimeye bile başlamış kız. Aa çok heyecanlandım. Nasıl bir şey olacak acaba? Yumurta eridi. Bakalım nasıl bir şey olacak. Bence az malzeme kullanmamız daha iyi oldu arkadaşlar. Beni dinleyin. Evet şu an bayağı fokurduyor. Ben bunu bence biraz kısayım ya. Kız kısılmıyor da. Jelibonların cıvkı çıktı. Bu neyliydi bu? Gözükmüyor ki. Ama çok şey nargile gibi kokuyor bu. Elmalı nargile gibi kokuyor bunun kokusu şu an. Bir garip oldu. Bakayım. Pörsüdü bunlar da. Cıvkı çıkmış. Bıyık. Veri. Kız dağılın siz de, hamburgerler de bir hamburger de bir Dağılamadılar. Kız dağılsanıza. Dağılın lan. Dağılın, bir daha bir arada görmeyeceğim sizi. dört yüz dört gibi yapış. Taktım ki size. Ayıracağım sizi. Rengi de bir kız, bir dağılsanız, bir tam böyle bir yumuşasanız. Ne zaman yumuşayacaksınız acaba? Öyle bir fikriniz var mı? Erir misiniz bugün yarın? Bak bir şey diyeceğim. Bu ekşili jelibon var ya. Bu kaynar suda bile şey olmadı. Çıkmadı. Midemizden nasıl çıkıyor bunlar? Kız erimedi, erimedi. Bir o, bir de hamburgerli erimedi. Ben eridim burada, onlar erimedi yani. Evet, fokurdayım. Hadi bakalım. Eriyin artık, olmaz böyle. Siz erimeyecek misiniz? Ben bilseydim almazdım sizi ya. Şey gibi hissettim. Annem çorba yapardı. Ben de bana da derdi ki Aslı o çorbayı karıştır. Hadi erime gibi bir düşünceniz var mı? Biraz dayayım şuraya. Belki orada erirler. Yanmayalım ha. Kendimi şeyde zannettim ya şu an. Avcılar'daki kafelerden birinde, nargile kafelerden birinde zannettim. İçeri girdiğimde buram buram nargile kokusu gelen. Yan tarafa baktığımda okey oynayan gençler. Gözümün önüne bu geldi şu anda. Vay be, jelibon videosu bana neler hatırlattı ya kokusu. Nelerden neleri düşünüyoruz ya. Bir şey diyeceğim, erimiyor. Erimiyor yani. Bak bunlar erimiyor, kaldı. Bunlar jelibon bizim midemizden çıkıyor mu lan? Bir cıvık oldunuz, bir eriyin artık siz de be. Bütün hepsi eridi. Gök kuşağı duruyor. Baksana şuna. Rengi de bir garip oldu. Bir kahverengi oldu. Ama kötü kokmuyor. Yalan değil. Yani biraz daha dursaydı yanacaktı büyük ihtimal ama bak hepsi eridi. Hepsi. Bir bu kaldı. Bu midemizde duruyor mu acaba bu yediklerimiz? Böyle duruyor mu acaba? Biri böbrekte, biri akciğerde falan yapışmış halde duruyor mu? Böyle mi duruyor acaba? Aslında estetik de duruyor baksana. Renk kattı yani. Bütün jelibonları karıştırdığında demek ki kahverengi oluyor. Evet arkadaşlar, şimdi yapmış olduğum karışımı Bilim Girl, Bilim Girl karışımı bunu aldığım sevimli kutucukların içine yerleştireceğim ve soğutmaya bırakacağım. Ben de bekleyeceğim soğumasını. Ay hemen yapış yapış oldu bu. Aa, kız çok merak ettim kız. Bak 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 bak, döküşteki estetikliği, estetikliği. Ya konuş, konuşamayan ağzımı ya. Evet, çok güzel. Gökkuşak parçacıklı, yalamaya müsait jelibon karışımımız birazdan buzluğa girecek. Buzluktaki yerini alacak. Bakalım buzluktaki diğer ürünler bu karışımı görünce ne hissedecek? Aa, buraya kalmadı. Ay buraya kalmadı, yazık. Kız yazık. Kız yazık. Buraya niye kalmadı? Ayrımcılık oldu buraya.
Ulan öyle bir cimrilik yapmışım ki şey bile dolmadı lan. Şu üçlü şey bile dolmadı. İnanamıyorum kendime. Evet, diğer şeylerimizi sopalarımızı da yerleştirelim. Ciciş toş ciciş toş. Ay çok iyi. Ben var ya ben bak ne kadar titiz çalışıyorum gördünüz mü? Çok iyi aşçı olurmuş benden de neyse. Yorgancı olduk olsun. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere hepiniz tanık oldunuz. Buzluğa koydum. Buzlukta bütün jelibonlarımızın karışımı buz gibi olurken biz ne yapalım? Kitap okuyalım. Dans edelim.
Peace up, A-Town down. Yeah!
Heyecan dorukta, her zamanki yerinde. Benim güzel eserim. Ay çok çirkin duruyor şu içindekiler ya. Neyse arkadaşlar, şimdi Allah beni kahretmesin. Kırdım. Komple kırdım. Tadabilecek miyiz acaba? Şu an düşünmüyor değilim. Kız sizi Allah kör etmeye. Aha bu da kırıldı. Bu da gitti. Son iki Survivor'da hissediyorum şu an kendimi. Aldım aldım. Yaladım yaladım. Bugüne kadar çok kalp kırmışlığım var. Ama hiç bu buz kıracağını kırmamıştım. Benim için de ilginç bir deneyim oldu. Hadi çık bakalım. Hadi prenses. Kız çıksana. Aa dondu kız bu burada. Dondu, yapıştı kaldı. Kız don dedik de o kadar da don. Aha bu da kırıldı. Kız ben bunu yalayabileceğim mi acaba? Kız gel yalayacağım gel. Macuna benzedi ya. Kız çık, çıksana. Al işte. İnanamıyorum. Çıkaramıyorum. Ha bak bu biraz niyetli gibi çıkmaya. Hadi çık bakalım. Çok da korkuyorum başıma bir şey gelecek. Güzel gözümden birine girer falan diye de. Al işte bu da kırıldı. Gel şuradan çekeyim seni gel. Gel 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 çekeceğim gel. Çıksana. Yok. <laughs> Vicdanın yok mu lan senin? İki pirtik ver lan bari. O kadar emek verdik lan. Ağlayacağım. <laughs> Sinirden. Buradan alıyorum, yeter. Çıkmıyor. Çıkmıyor. Bakalım, tadalım. Bütün jelibonları karıştırdığında hepsi portakallı jelibon tadını veriyor sana. Evet. Gerçekten onu verdi. Macun demek ki jelibonları eritince oluyormuş. Onu anladık. Ramazan'da macun, Osman macuncusu diye çıkacağım sokaklara. Yapabiliyorum artık. Bakın. Tam bir idrak edeyim. Çok yoğun tatlı ama bu arada. Buram buram portakal tadı ya. Ağzımda, şuralarımda artık. Buralarımda da var portakal tadı. Şunu. Şaftı kaydı. Nasıl koyduk biz bunu, nasıl oldu? Yazık. Vallahi yazık. Yine bir şey başaramadım. Farkındasınız değil mi? Oğlum ben niye bir şey başaramıyorum ya? Evet arkadaşlar, gezelim, görelim, tadalım Anadolu adlı konseptimizin bugün sonuna geldik. Öf! Geldik rezil espriler. Gidiyoruz rezil espriler. Os. Çok mutsuzum şu an ya. Olmadı ya. Son dakikaya kadar oldu dediydim be. Kalbim buruk, içim sıkık. Google'a yazın yıkık diye. Ben çıkacağım. Gidiyorum. Umuyorum arkadaşlar videoyu çok sevmişsinizdir, beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Elimizde de patladı. Hepsi kırıldı ya. Ayarsız güç güç değil işte.